Sevgili izleyiciler, şu an Kozan'ın Tufanpaşa Mahallesi muhtarlığındayız ve yanımızda Tufanpaşa Mahalle Muhtarı Nuh Çolak var. Bugün Ramazan'ın birinci günü. Kendileri de burada bir hayır işi için bir çalışma yapmışlar. Allah'ım kabul eylesin. Güzel düşünülmüş bir çalışma. Muhtarımdan bu yapmış olduğu hayır ve hasenat hakkında bilgi alacağım. Muhtarım merhaba.
Merhaba Levent Bey. Tufanpaşa Mahallesi Muhtarlığı olarak biz bize getirilen yardım paketleri olsun veya böyle para olsun, biz abilere diyoruz. Onlar geliyorlar burada. Biz de mahalledeki tespit edebildiğimiz kadar veya başka mahallelerden de geliyor. Tespit edebildiğimiz kadar kişileri çağırıyoruz, onlara veriyoruz. Şu an Kozan'ımızın önemli iş adamlarından Hayrettin Delibaş abim dedi, benim dedi bir miktar zekatım var, bunu dağıtacağım dedi. Bana dedi ihtiyaç sahibi insanlardan dedi bulak vererek. Hayrettin abiyle beraber biz de tespit ettik. Kozan'ın köylerinden de var. Başka mahallelerinden de var. Mesela Ağlıboğaz Mahallesi'nden de var, Türkeli'nden de var, Çanaklı'dan da var. Yani Aslanpaşa'dan da var. Sadece Tufanpaşa'yı kapsayan bir şey değil. Hatta Hayrettin abiyle biz burada gelenlere de soruyoruz. Nerede oturuyorsun? Nerede oturuyorsun diye soruyoruz ve soruyoruz ki bazıları diyor mesela Oruçlu köyünde oturuyorum. Bazıları diyor Karacaoğlan mahallesinde oturuyorum. Bazıları atıyorum Çanaklı mahallesinde oturuyorum diyor. Yani bu insanların ihtiyaç sahibi insanların tespit edilerek kendilerine bir miktar para olarak Hayrettin abi sağ olsun zekatından verdi. Biz de aracı olduk bu insanlara yardımcı olmak için. Ben buradan Hacı Hayrettin abime çok teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. Birine bin versin inşallah. Bin katsın. Sağlık, sıhhat, afiyet versin. Böyle iş adamları abilerimizi Cenab-ı Rabbil Alemin inşallah başımızdan eksik etmesin. İhtiyaç sahiplerinin şu an mesela insanoğlunun ne kadar da yani durumu iyi desek şu an Kozan'ın geneline baktığımızda insanların birçoğunun gelir düzeyi normal gibi gözükse de açlık sınırı içerisinde gözüküyor. Çünkü bakıyorsun bir emekliye elektrik, su, doğalgaz, yiyecek, içecek derken yani yetmiyor. Bugün ama gelip de mesela muhtarım bana da bir paket bir yerlerden bul ver diyemiyor. Çünkü insanlarımız biraz da işte onurlu gururlu olduğundan diyemiyorlar. Fakat bu nereye kadar gidecek bilmiyoruz tabii. Biz de burada Hayrettin abi gibi iş adamlarımızın vermiş olduğu yardımları böyle dağıtıyoruz. İhtiyaç sahiplerine veriyoruz. Onlar da dua ediyor. İnşallah memleketimiz ileriki günlerde daha da güzel olacak. Her şey güzel olacak inşallah. Teşekkür ediyorum Levent Bey'e de, Buraya gelip bizlerle röportaj yaptığı için. Kalabalığı görmüş kendisi de, burada insan kalabalığını görünce geldi. Hayırdır, cenaze falan mı var dedi hatta kalabalığı görünce. Yok dedik, biz dedik burada böyle böyle Hayrettin abiyle. Hayrettin abi de yanımda, ona da teşekkür ediyorum. Hayrettin abi de inşallah kısa ve öz bir konuşma yaparsa.
Muhtarım sağ olun, böyle bir fedakar çalışmanızdan dolayı. İyi düşünülmüş bir çalışma. Evet. Bir muhtar olarak öncülük yapıyorsunuz ve tespit ettiğiniz insanları da iyi yakinen tanıdığınız için güzel bir hayır çalışması olmuş oldu. Hayrettin abi, sizlerin de yardımlarınızı Allah'ım kabul eylesin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasıl akıl ettiniz böyle muhtarlık aracılığıyla paylaşmayı?
Şimdi
Pardon. Hayrettin abim her yıl yapıyor bunu. Giden yıl gene burada muhtarlığımızda geldi. Ramazan ayındaydı. Geldi gene dağıttık. Özür diliyorum.
Şöyle, biz bu kalabalığı gördük. Soralım dedik. Muhtar, biz askı listesi kalabalığı zannettik veyahut da bir şey mi oldu dedik burada. Bu konuyla karşılaşınca insanların da biz onurlarını incitmeme adına veyahut da onları teşhir etmeme adına insanları göstermedik işin doğrusu. Göstermek de istemedik. İnsanların görünmemesi de gerekir. Bir hayırda yapılsa bile ben bunu teşvik amaçlı olduğu için sizlere rica ettim konuşalım diye.
Biliyorum.
İnsanlara da mikrofon tutup çekebilirdik ama etik olan kısmı bu şekilde olduğunu düşünüyorum ve burada Kozanlı hayırsever adamımızın, abimizin de fikirlerini Kozanlılar duysun diye röportaj yapmak istedim ben de ki örnek bir çalışma. Bu bir başkasına da örnek olsun diye ben buraya gelip mikrofon tuttum. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Önce sizi tanıyalım biz.
Ben kuyumcu Hayrettin Delibaş. Kozan'da 52 seneden beri kuyumcuyum. Ve her sene Ramazan ayında, Ramazan girdiğinde dağıtırım ben şey olarak. Zekatımdan. Önce şey dağıtıyordum, paketten dağıtıyordum, yiyecek dağıtıyordum. Baktım ki zengini geliyor, fakiri geliyor, muhtaç olmayan da kişilere geliyor arkadaşlar öyle dediler. Onun için ben muhtarlarım daha iyi bilir bu işi. Fakir, zengin ne olabilir? Onun için onun yardımına sağ olsun bize yardım etti, şey yaptı. Onun yardımına dağıtıyoruz. Bir miktarı muhtarı şeyini, da başka da dağıttık, da dükkana gelenlere dağıttık devamlı.
Bir kısım bura, bir kısım kendi çevreniz.
Tabii ben çünkü bu bir şey değil, çok yani dağıttığımız var. Devamlı dağıtıyoruz inşallah.
Evet, sağ olun. Allah'ım hayrınızı kabul eylesin. Muhtarım teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Levent Bey. İnşallah abilerimizin, böyle iş adamlarımızın fakir fukaraya ihtiyaç sahiplerine Ramazan'da olsun, Ramazan'ın haricinde olsun devamında böyle yardımların yapılmasını diliyoruz.
Daha önce deprem bölgesine de yardımlar gönderildi. Hayrettin abi de gönderdi, ben biliyorum deprem bölgesine. Biz de buradan minibüs gönderdik, şey yaptık. Ama tabii ki önce can, sonra canan diyor demişler ki Ramazan geldi. Artık kendi memleketimizdeki, Kozan'ımızdaki ihtiyaç sahibi insanların tespit ederek yetişebildiğimiz kadar böyle iş adamlarımızın aracılığıyla yardımlar yaptırıyoruz, yapıyoruz. O iş adamlarımızdan da Allah razı olsun. Hayrettin Delibaş gibi abilerimizi de Cenab-ı Allah başımızdan eksik etmesin inşallah.
Bu arada muhtarlığa gelince de askı listeleri asıldı. Vatandaşlar bütün muhtarlıklardaki seçmen askı listesini kontrol edebilirler. Ayrıca gelmişken yine söyleyelim, Muhtar Nuh Çolak'ın böyle muhtarlık binası Necdet abinin Ölüler Kıraathanesi'nin benzeri, belki de bu daha öncülük yapmıştır. Hem burada böyle resimler de kabul ediyor Nuh abi. Böyle bir mistik bir havası var buranın da. Böyle de bir koleksiyonu var kendisinin. Ben teşekkür ediyorum. Onların anılarını, hatıralarını yaşatıyor. Burada Paça Yaşar'ı gördüm ben. Allah rahmet eylesin. Gözüme denk geldi şimdi. Burada herkes var. Evet. Talat Dağlı var merhum. Böyle de bir...
Mehmet Dağlı var.
Yusuf Baysal.
Evet. Benim dayım olur.
Bak mesela Yusuf Baysal, Mustafa Azgın, Ersan Arıkan, Muhammed Kaymak, Hasan Basri Demirçi, eski Kozan Lisesi Müdürü Talat Dağlı, Ahmet Çelen bizim Tufanpaşa'nın ilk muhtarı. Ondan sonra yukarıda bak Cipçi, Tulukçu Davut var. Ural Arıoğlu var, emekli öğretmen. Kahveci Aygür abimiz var. Cüvelek Mustafa amca var. Kasap Tapık emmi var. Kör Havuz Kasım emmi var gene burada. Sinan kaptanımız var. Sinan abi. Sinan Ertürk, Kozan Spor'un meşhur kaptanlarından.
Burayı böyle insanlar boş zamanda gelip böyle gidip gezebilir de böyle otantik bir yeri yapmış.
Evet,
Hiç
Nuh abimiz. Abi teşekkür ederim.
Ben
Dışarıda bizler de bekleyenler var. Biz böyle zamanınızı almayalım.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim gelip ilgilendiğiniz için bu konularla ilgili çok sağ olun. Yayın hayatınızda da başarılar diliyorum. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin inşallah. İleriki günlerde daha da iyi olacağı, Kozan'ımızın, Türkiye'mizin her şeyin çok güzel olacağına inanıyorum inşallah. Teşekkür ederim.